Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste sizlere birleşik fiil anlatıyorum. Bir de çekimli fiil. Arkadaşlar bu birleşik fiil sınavda kesin gelir. Yıldız koyalım. Şimdi bu birleşik fiiller kendi arasında arkadaşlar üçe ayrılır. Bir, kurallı birleşik. İkincisi anlamca kaynaşmış birleşik. Bir de yardımcı kurallı birleşik fiiller. Evet, birleşik fiilleri kurallı birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, bir de yardımcı fiille oluşan birleşik fiiller olarak 3'e ayırdık. Şimdi kurallı birleşik fiilleri kendi arasında 4'e ayırıyoruz. Kurallı birleşik fiillerimiz yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürerlilik fiili, yaklaşma fiili. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, bakın deyimleri gördünüz mü? Deyim. Bir cümlede deyim varsa, bak deyim varsa anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiillerimiz şunlardır. Şifre. Şifresi okey be, okey be. Hocam bu ne ya? Olmak, kılmak, etmek, yapmak, bulmak, eylemek. Bunları gördünüz mü? Yardımcı birleşik fiiller. Evet, şimdi bunları tek tek anlatıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Birincisi arkadaşlar kurallı birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiilleri kendi arasında dörde ayırmıştık. Bir, yeterlilik fiili. Arkadaşlar yeterlilik fiilin formülü şu. Fiil artı ebil. Bak sınavda ebilmek ekini gördün mü? Bak ebilmek ekini gördün mü? Yeterlilik fiili diyorsun. Aynı zamanda ebili gördünüz mü? Bak ebili gördünüz mü? Yapısı bakımından birleşik sözcük diyorsunuz. Şimdi hocam örnek var mı? Var. Örneğin gidebilmek, koşabilmek. Bak ebilleri gördünüz mü? Ebili gördünüz mü? Yeterlilik fiili diyorsunuz. Aynı zamanda bak gidebille koşabil yapısı bakımından birleşiktir. Yani burada şunu öğrendiniz. Ebilmek, abilmek eklerini gördünüz mü? Yeterlilik fiili diyoruz. Yapısı bakımından birleşik. Abi sınavda size böyle gidebil, koşabil diye basit sormaz ÖSYM. Şimdi ÖSYM neyi soracak arkadaşlar size? Unutmayın. Uyarı demişim şimdi. Bu yeterlilik fiilinin arkadaşlar size olumsuzunu soracaklar. Adam olumsuzunu verir, sen de ebilmek ararsın. Şimdi yazamadı, uyuma çok önemli. Yazamadı birleşik sözcük mü? Yazamadı sözcüğünde yeterlilik fiili var mı? Yazamadı sözcüğünde şu anda bak ebil göremiyoruz, gördünüz mü? Abi size olumsuzunu vermiş. Şunu unutmayın. Türkçe'de her zaman olumsuzunu yap, olumluya çevir. Şimdi bana yazamadığı olumluya çevirin. Yazamadığının olumlusu nedir? Yazabilmek. Peki olumsuzu olumluya çevirdiğinizde ebili görebildiniz mi? Bak görebiliyoruz, gördünüz mü? Olumsuzu olumluya çevirdiğinizde ebili görebiliyorsanız yazamadı nasıl bir sözcüktür? Birleşik. Yani yazamadı sözcüğünde yeterlilik fiili var. Konuyu anladınız mı? Bir daha olmadı. Tutamadı.
Yapısı bakımdan birleşik mi bakalım. Hoca ne dedi? Olumsuzu olumluya çevir. Tutamadığının olumlusu nedir? Tutabilmek. Olumsuzu olumluya çevirdiğinizde ebili görebildiniz. Bak görebildiniz. Görebiliyorsanız tutamadı birleşiktir. Şimdi bazı öğrenciler var. Hocam diyor tutamadığının olumlusu tuttu diyor. Neyi tuttun oğlum? Tutamadığının olumlusu tuttu olmaz. Tutamadığının olumlusu tutabilmek. Bak ebili gördünüz birleşik. Hocam ben bu olumsuz olayını anlamadım diyorsan şimdi ben sana bir kural veriyorum, formül. Not yazmışız. Bak sınavda ama eme. Ama eme eklerini gördün. Bu ekleri gördün mü hemen olumsuz diyorsunuz. Yani yeterlilik fiili diyorsunuz. Tutamadı da bak ama var ama. Yazamadı da ama var. Gördünüz mü arkadaşlar? Amaları gördünüz mü? Olumsuz diyorsunuz, yeterlilik fiili. Şimdi her gördüğünüz ma'lara atlamayın. Örneğin yapamam. Yapamam da yeterlilik fiili var mı? Arkadaşlar yapamam da ama var mı ama? Ama eme var mı? Ama eme. Bakın bu ekler yok. Yapamam yeterlilik fiili değildir. Evet, yeterlilik fiilinde şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın olumsuzunu verecekler. Yazamadı, yazabildi. Bak ama var, ama, amaları, eme eklerini gördünüz mü? Yeterlilik fiil diyorsunuz. Ebili gördünüz mü? Birleşik sözcük diyorsunuz. Evet, geçiyoruz arkadaşlar 2. İkinci maddemiz tezlik fiili. Tezlik fiilinin formülü şu: fiil artı iver. Bak sınavda iveri gördün mü birleşik diyorsun. Şimdi örnek verelim. Gidiver, koşuver, yazıver. Bak gidiver. İveri gördünüz mü? Birleşik sözcük diyorsunuz. Şimdi çıkmış soruya bakalım arkadaşlar. Sınavda size tezlik fiili diye sormazlar. Evet, sınavda size şunu soracaklar arkadaşlar. Soru şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işin kısa sürede yapıldığı anlam vardır? İşi kısa sürede yapıyorsak ivere bakın, tamam. İşin kısa sürede yapıldığı anlam varsa ivere bakın. Yani ivermek işi kısa sürede yapar. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü sınavda kesin gelir, yıldız koyun. Sürerlilik fiili. Sürerlilik fiilin formülü şu: fiil artı e kalmak, e durmak, e gelmek. Bak e kalmak, e durmak, e gelmek. Bunları gördünüz mü? Yapısı bakımından birleşik diyorsunuz. Şimdi örnek verelim. Örneğin baka kal, bak ekalı gördünüz mü? Birleşik. Düşüne dur. Edur'u gördün mü? Birleşik. Süre gel. Egeli gördün mü? Birleşik. Sınavda sizlere sürerlilik diye sormazlar. Çıkmış sorulara bakarsak arkadaşlar soru şu şekilde geliyor daha çok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işin, bak işin devam ettiği anlam vardır? İş devam ediyorsa sürerlilik fiiline bakın. Mantıklı düşün. Baka kalmayın anlamı nedir? Hala bakıyorum. Düşüne durun anlamı nedir? Hala düşünüyorsunuz.
Yani e kalmak, e durmak, e gelmek. İşin devam ettiği anlamını verir. E kal, e dur, e geli gördün mü? Birleşik diyorsun yapısı bakımından. Evet, geçiyoruz dördüncü maddemiz arkadaşlar. Yaklaşma fiili. Yaklaşma fiilin formülü şu. Fiil artı e yazmak. Bak sınavda e yazı gördün mü yapısı bakımından birleşik diyorsunuz. Öle yazdı, düşe yazdı, bayıla yazdı. E yazı gördünüz mü? E yazı gördünüz mü? Öle yazdı, düşe yazdıya birleşik sözcük diyorsunuz. Evet, bunu da unutmayın. Yani burada şunu demek istedim arkadaşlar. Birinci maddede e bilmek, i vermek, e kalmak, e durmak, e gelmek, e yazmak. Bu ekleri gördünüz mü? Bu eklere yapısı bakımından birleşik diyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi dedik bir dedik kurallı birleşik bitti. Şimdi ikinci maddeye geçtik arkadaşlar. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillere geçtik. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller şu abi. Deyimi gördünüz mü? Bir cümlede arkadaşlar. Bakın deyim varsa deyimin olduğu yere anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyorsunuz. Şimdi hocam ben anlamadım diyorsan örnek. Uzun zamandır ziyaret edemediği memleketi gözünde tutuyor. Şimdi bana bu cümlede deyim neresi? Gözünde tutuyor neymiş? Deyim. Deyim var mı? Bak deyimin olduğu yere anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyorsunuz. Yani gözünde tutuyor anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Peki şu cümlede deyim var mı? Son haftalardaki düşük performansı nedeniyle yıldız futbolcu gözden düştü. Gözden düşmek deyimdir. Bak deyim varsa anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yani cümlelerde deyimler varsa deyimlerin olduğu kısma anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi sınavda daha çok arkadaşlar 3. maddeden gelir. Bu madde çok önemli. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiiller. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiillerin formülü şu. İsim artı fiilden oluşuyor. Bak bir tane isim olacakmış, bir tane fiil olacak abi. Hocam bunun şifresi var mı? Var. Şifresi şu arkadaşlar. Şifre OKB. OKB diye yaz. Yazdın mı? OKB şifresini çözdün mü yardımcı fiilleri bulursun. Şimdi OKB'nin şifresi nedir? O ile başlayan olmak, K ile başlayan kılmak, E ile başlayan etmek, Y ile başlayan yapmak, B ile başlayan bulmak, E ile başlayan eylemek. Yani sınavda bak olmak, kılmak, etmek, yapmak, bulmak, eylemeyi gördünüz mü? Yardımcı fiil diyorsunuz. Şimdi hocam ben anlamadım, örnek var mı?
Olmaya örnek verelim. Bu işten sonra bana yardımcı oldu. Bak yardımcı oldu nedir? Yardımcı oldu. Bir yardımcı birleşiktir. Bak yardımcı isimdir. Olmak fiildir. Gördünüz mü? Bir isim bir fiilden oluştu. Yardımcı olmak yardımcı fiille oluşmuş. Kılmaya örnek verelim. Bizi bu işleri yapmaya mecbur kıldı. Mecbur isimdir. Arkadaşlar kılmak fiildir. Bak bir isim bir fiilden oluştu. Kılmak, mecbur kılmak yardımcı fiildir. Devam edelim. Bana etmeye örnek ver. Bana bu güzel haberi verdiğiniz için teşekkür ettim. Teşekkür isimdir. Etmek fiildir. Bak bir isim bir fiilden oluştu. Teşekkür etmek yardımcı fiildir. Yapmaya örnek ver. Bu konuyla ilgili araştırma yapmalıyız. Araştırma isimdir. Arkadaşlar yapmak fiildir. Bir isim bir fiilden oluştu. Yani araştırma yapmak yardımcı fiildir. Bulmaya örnek ver. Bu hastalığa kısa sürede şifa bulundu. Şifa isimdir. Bulmak fiildir. Bakın bir isim bir fiilden oluştu. Şifa bulmak yardımcı fiildir. Eylemeye örnek ver. Dualarımızı kabul eyle. Kabul isimdir. Eylemek fiildir arkadaşlar. Bakın bir isim bir fiilden oluştu. Eylemek var, yardımcı fiil. Yani şunu demek istedim. Bak sınavda etmek, olmak, kılmak, yapmak, bulmak, eylemeyi gördün mü? Bu sözcükleri gördüğün zaman bunlara yapısı bakımından birleşik sözcük diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bak yardımcı birleşik fiiller bir isim bir fiil, bir isim bir fiil, bir isim bir fiil, bir isim bir fiille oluştu. Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin, uyarı demişim. Etmek, olmak cümlede tek başına kullanıldığı zaman, bak etmekle olmak tek başına kullanılırsa yardımcı fiil değil. Yardımcı fiil olması için bir isim bir fiil olması lazımdı. Şimdi bakalım. İçeri girenler oldu. Oldu. Olmak fiildir. Tamam. Peki buradaki olmak yardımcı fiil midir? Arkadaşlar buradaki yardımcı olmak yardımcı fiil değil. Neden değil? Buradaki olmak tek başına kullanıldı. Yani bu olmayın önünde isim yok bak. İsim artı fiille oluşmadı. Yani her gördüğünüz olmaya yardımcı fiil diyemezsiniz. Şöyle deseydim olurdu. Hasta oldu desem yardımcı fiil. Buradaki olmak tek başına kullanıldı. İsim artı fiille oluşmadı. Yardımcı fiil değil. Yardımcı fiil oluşması için isim artı fiil oluşması lazım. Peki şu cümlede yardımcı fiil var mı? Bu tablo sence 10.000 lira eder. Buradaki eder tek başına kullanıldı. Yardımcı fiil değil. Çünkü buradaki etmek fiildir. Bak isim artı fiille oluşmadı. Şöyle deseydim olurdu.
Yardım ederdi deseydim. Bak yardım isimdir. Etmek fiildir. O zaman yardımcı olurdu. Yani burada hoca şunu demek istiyor. Etmek olmak tek başına kullanıldığı zaman yardımcı fiil değil arkadaşlar. Buna dikkat edin. Her gördüğünüz etmek olmaya atlama. Evet, birleşik fiiller bitti. Şimdi arkadaşlar nereye geçtik? Çekimli fiile geçtik. Arkadaşlar bu çekimli fiili ikiye ayırıyoruz. Bir, basit çekimli. İki, birleşik çekimli. Basit çekimlinin diğer adı basit zamanlı. Birleşik çekimlinin diğer adı birleşik zamanlı. Evet, demek ki çekimli fiil deyince aklımıza basit zamanlı ve birleşik zamanlı diye ikiye ayırıyoruz. Evet, şimdi bu basit zamanlıyla birleşik zamanlı nedir bakalım. Şimdi uyumayın arkadaşlar, çok basit. Dil bilgisinin en basit konusu bu. Basit çekimli nedir abi? Basit çekimlinin diğer adı neydi? Basit zamanlı. Basit zamanlının formülü şu arkadaşlar. Fiil artı kip. Bak bir tane bir. Bir tane kip varsa basit zamanlıdır. Basit zamanlıda kaç tane kip olacakmış? Bir kip. Kipleri bir hatırlayalım arkadaşlar. Kiplerimiz nelerdi? Şimdi ben adını söylüyorum, siz bana ekini söyleyin. Görülen geçmiş zamanın eki neydi? Dı diye. Öğrenilen geçmiş zaman miş, şimdiki zaman yor, gelecek zaman aca gecek, geniş zaman ar, er, r, geniş zamanın olumsuzu maz mez, gereklilik kipi malı meli, istek kipi a e, şart kipi sa se, emir kipinin eki yok. Yani bunlar neydi abi bunlar? Bakın bunlar kip. Bak bir tane kip varsa basit zamanlı. Şimdi hocam ben anlamadım ya. Örnek verelim. Örneğin geliyor, gelmek fiil. Yor nedir? Kip. Bak bir tane kip var, gördünüz mü? Bir tane kip varsa basit zamanlıdır. Örnek. Peki gelmiş basit zamanlı mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Gelmek fiil, miş nedir? Kip. Bakın bir tane kip varsa basit zamanlı. Ne kadar basit. Bir tane kip varsa basit zamanlı diyoruz. Evet, şimdi ikinci maddemiz arkadaşlar. Birleşik zamanlıya geçtik. Birleşik zamanlının formülü şu. Fiil artı kip artı kip. Yani bak iki tane kip varsa arkadaşlar, bak iki tane ne olacakmış? Kip. İki tane kip varsa birleşik zamanlı. Şimdi geliyordu. Gelmek fiil. Yor nedir? Kip. Dı nedir? Kip. Bak iki tane kip var. Bak yor kip. Dı kip. İki tane kip varsa birleşik zamanlı diyoruz. Konuyu anladınız mı bir daha? Gelmişti sözcüğü basit zamanlı mı birleşik zamanlı mı? Gelmek fiil.
Miş nedir? Kip. D nedir? Kip. Bak iki tane kip var, gördünüz mü? İki tane kipler varsa birleşik zamanlı. Arkadaşlar bu basit zamanlıyla birleşik zamanlı bu kadar kolay olamaz. Şimdi uyarılar diyorum. Şimdi benim amacım sizleri düşürmek. Şimdi 5-6 tane uyarı yazıyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin artık. Tanıştırdı sözcüğü basit zamanlı mı birleşik zamanlı mı? Bakalım. Kelimenin kökü tanımak, fiil kök. Tanımaktan ne oldu? Tanış. Ş nedir? İşteşlik eki. Peki buradaki tır. Arkadaşlar tır nedir? Tır. Anlatmıştım bir önceki derste. Tır ettirgen oldurgan ekidir. Şimdi buradaki tır kip değildir arkadaşlar. Tır eki kip değil. Bazı arkadaşlarımız bu tır ekine kip diyor. Şimdi kipleri saymıştık, hatırlayın. Kiplerimiz nelerdi arkadaşlar? Türkçedeki kipler. Bak geriye dönelim. D, di, mış, yor, acak, ecek, ar, er, malı, meli, a, e, sa, se, emir kipi. Şimdi söyleyin bakalım. Tır, tir diye kipimiz var mı? Yok. Yani tır eki kip değildir. Tır eki ettirgen oldurgan ekidir arkadaşlar. Buradaki tır kip değildir. Peki d nedir? Kip. Bakın bir tane kip var. Bir. Bir tane kip varsa basit zamanlı diyoruz. Tekrar söylüyorum. Dır, tir ekleri kip değil, ettirgen oldurgan ekidir. Bir tane kip var. Basit zamanlıdır. Evet, bu uyarıyı unutmayın. Geçiyoruz arkadaşlar not 2. Geliverdi. Geliverdi basit zamanlı mı birleşik zamanlı mı? Gelmek fiil kökü. Peki iver. Arkadaşlar ivermek kip midir? Peki Türkçe'de ivermek diye kipimiz var mı abi? Arkadaşlar ivermek kip değildir. Biraz önce anlattım. İvermek tezlik fiilidir. Tezlik. Yani kip değildir. D nedir? Kip. Bak bir tane kip var, gördünüz mü? Bir tane kip varsa basit zamanlı diyoruz. Bazı arkadaşlarımız bu i vermeye kip diyor. İ vermek kip değildir. Bir tane var bak, basit zamanlı. Not 3. Buraya gel dedim. Buraya gel cümlesi basit zamanlı mı değil mi? Buraya gel. Gelmek fiil. Peki arkadaşlar buraya gel cümlesinde ek var mı? D, di, mış, yor, acak, ecek var mı? Yok. Ama buraya gel. Emir cümlesi, emir. Arkadaşlar burada emir kipi var. Tamam ek yok ama bak ek yok. Ama emir eki var. Emir kipi. Emir kiptir. Bir tane kip varsa basit zamanlıdır. Tekrar anlatıyorum. Gelmek fiilinde bakın ek yok. Ek yok ama kip var. Emir kipi varsa bir tane kip var diyoruz. Basit zamanlı diyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi siz bu basit zamanlıyla birleşik zamanlıyı anladınız mı? Ben okuyorum, siz bana söyleyin bakalım. Basit mi birleşik mi? Birinci örnek. Mucize başlamıştı. Başlamıştı. Basit mi birleşik mi? Başlamak fiil. Arkadaşlar başlamak fiiline mış geldi. Mış nedir? Kip. T nedir? D kip.
Bakın mış kip, dı kip, iki tane kip var. İki tane kip varsa bu nasıl bir zamanlıdır? Birleşik zamanlıdır. Birleşik zamanlı zor mu? Değil. O bu saatte çok yatmıştı. Yatmak fiil, mış nedir? Kip. Peki tır kip miydi arkadaşlar? Tır diye kipimiz yok. Tır kip değil. Peki tır eki neydi? Ettirgen, oldurgan ekidir. Bakın burada bir tane kip var. Bir tane kip varsa basit zamanlı diyoruz. Tekrar anlatıyorum. Mış kip, tır kip değildir. Tır ettirgen oldurgan ekidir. Yani bir tane kip var, basit zamanlı. Son örneğimiz. Biz 2 gün önce bu kasabada oturuyorduk. Oturmak fiil. Yor nedir? Kip. Arkadaşlar dı nedir? Kip. Bak yor kip, dı kip. İki tane kip var, gördünüz mü? İki tane kip varsa yani buna birleşik zamanlı diyoruz. Zor mu? Değil. Yani bu basit zamanlıyla birleşik zamanlı da şunu unutmayın arkadaşlar. Dırla tır ekleri ettirgen oldurgan ekidir. Onlara dır tir eklerine kip demiyorsunuz. Evet.